Tabii ki de herkes aynı seviyede oynamak zorunda değil. Kimisi iyi oynuyor, kimisi kötü oynuyor. Bunun hiçbir önemi yok. Sadece oyundaki amacımızın takım halinde oynamak olduğunu hissettirirsem kazanmanın keyfine varabileceklerinden eminim. Önemli olan bu oyunda ölmemek, takım arkadaşlarına yardım etmek ve başarılı bir şekilde çıkış yapmak. Takım arkadaşlarınıza asla negatif bir eylemde bulunmayın. Onlar iyi oynuyor olabilir, kötü oynuyor olabilir, hata yapmış olabilirler. Bu durumlara da sinirlenebilirsiniz. Tabii ki de sinirleneceksiniz. Olacak şeyler var, olmayacak şeyler var. Bazı durumlarda benim de kafam almıyor. Gerçekten kafam almıyor yani bunu nasıl yapabilir diye. Ama sonrasında tabii ki de bu insanlara hata yaptıkları için veya yanlış davrandıkları için kötü konuşmalar yapmıyorum veya onları rencide etmiyorum. bir iki dakika geçtikten sonra, yani çatışmadan <laughs> bir iki dakika sonra her şeyin yolunda gittiğini, bunun sadece bir oyun olduğunu kendime hatırlatıyorum. Ve tekrardan güzel güzel oynamaya başlıyoruz, devam ediyoruz. Hiçbir zaman yanınızdaki oyuncuyu kendiniz gibi sanmayın. Sizin düşündüğünüzü